Oyun oynayalım. Ne oynayalım? Bence basketbol oynayalım. Ben gidiyorum o zaman. Tamam, tamam. Tamam, <laughs> başka bir şey oynayalım. Ne oynayalım? Uzun eşek oynayalım. Olur. Tamam, ben yastık alayım mı? Tamam, sen geç yastık ol. Ben... Böyle olmadı. Değil sen mi? yastık ol. Ben yastık alayım, sen gel. Böyle olmadı, böyle olmadı. Onları. Ben, ben gidiyorum. Yok, yok. Sen yastık ol. Ama ben siz olacaktım. Yo sen sen bizden ol. Sen geç, sen de gel. Geç geç, korkma. Ben ne yapacağım? İlk sen atla, bu atlayınca oyun bitiyor. Tamam. <laughs> Oo. yapalım. Evet. Bir daha bir yapalım. Ya, Aynen olmadı. <laughs> Attırmadı çoğu sırası. Kanka daha böyle şey atlaman lazım. Ha? Zıpla çok zıpla. Evet hadi. Çok zıpla. Oo. <gülüyor> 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 <gülüyor>